Arda.
Haydi bakayım bir el sallayın.
Şu anda Gölcük'teyiz.
Evet.
Bolu Gölcük.
Hayat takıl bana.
Evet.
Hepiniz abone oldunuz mu?
Aynen.
Tamam.
Bizi bu güzellikle buluşturan Isparta Gold Medal Tur'a çok teşekkür ediyorum.
Evet, Bolu Abant'tayız.
Ne yapantı bu?
Abant değil mi burası?
Ne bu?
Pardon, Abant değilmiş, Gölcük'müş. Burası Gölcük mü? Niye Gölcük?
Bana da bir de lafıma da şey yapmıyor, inanmıyor.
İnanamadım çünkü. Lafına inana. Çok özür dilerim. Gölcük. Şu anda Gölcük'teyiz. Sen gördün mü Gölcük?
Bu şey var ya, sürekli fotoğraf çekiliyor, bir tane ev var şöyle siyah.
Kartpostallarda falan. Efendim Özlem Ayral ben, Hayat Takıl Bana kanalındayız. Evet, lütfen izleyin. Şurada bir ev var. Onu sizlerle buluşturacağım.
Büyük şehirlerin kaosundan, kalabalıklığından, betonarme yapılardan uzaklaşıp kuşların cıvıltılarının olduğu, sincapların fotoğraf makinalarına poz verdiği bir tabiat parkı. Bolu Gölcük Gölü. Bolu Gölcük Gölü Tabiat Parkı'nın etrafını saran ağaç toplulukları ve bitki örtüsü Bolu'nun diğer zenginliklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ulaşımla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Göle ulaşım şehir merkezinden kalkan Bolu Belediyesi halk otobüsleri, Seben ve Kıbrıscık ilçe minibüsleriyle sağlanabiliyormuş.
6 yılında bina yapılmış, çok küçük.
Evet.
Yangına tedbirli yapılmış bu göl. Ama o binanın boyuna kadar yapılmış. Ondan sonraki gelen idareciler burayı büyütmüşler.
He.
Yani gölü büyütmüşler.
Gölü böyle sonradan büyütmüşler.
Sonradan büyütmüşler. Yapay bir göl.
Anladım. Tahmin etmiştim ben ya.
Evet efendim.
Çiçekler nasıl olmuş o nilüfer çiçekleri?
Nilüfer çiçekten saksıyla koyuyorlar efendim.
Ha, gör.
Etrafı kaç kilometre?
2 kilometre alanı efendim.
Balık mı var? Balık tutuyorlar amca.
Sazan balığı var efendim.
Oo, yani serbest tutmak.
Serbest, evet efendim.
Mesela Bolu'ya ne kadar?
Bu alan mı? Bolu'ya 13 kilometre efendim.
Hayır, burası ne diye geçiyor? Ne gölü?
Gölcük Gölü. Gölcük, Gölcük.
Gölcük Gölü.
Gölcük Milli Parklar.
Abant değil yani.
Burası Milli Parklar Gölcük efendim. Bir de Gölcük Köyü var. Gölcük'te kayıt etmeyin. Bolu Milli Parklar Gölcük derseniz şey sizi buraya getiriyor. Hiç aksatmadan.
Abant ne kadar buraya?
Bolu'nun içine 13 kilometre mi burası?
Abant 35 kilometre, 7 Göller 50 kilometre.
Bu evin bir sahibi var mı?
Abant'a gidelim ya.
Orman Bakanlığı'na ait efendim.
Bak amca, Abant'ta ne var?
Orman Bakanlığı.
Abant nasıl?
Abant'ın alanı büyük, bu kadar yeşillik yok.
Abant bizim Gölcük benzeri bir yer.
Burası,
7 kilometre değil mi Abant'ın etrafı? Evet, 7 kilometre.
evet efendim.
Yedigöller'den sonra Abant'ta olmayı düşünürken kendimizi Bolu Gölcük Tabiat Parkı'nda bulduk. Bolu şehir merkezinin 13 kilometre güneyinde suni olarak yapılmış bir set gölü. Yükseltisi 1217 metre olan gölün yüzeyi 4,5 hektar, çevresi de yaklaşık 1,5-2 kilometre. Etrafı çam, göknar, kayın, gürgen ve karışık türde ağaç türleriyle kaplı ve bu gölün her mevsim muhteşem bir görüntüsü olduğuna inanıyorum. Gölün hemen kenarında herkesin bildiği, en azından fotoğraflardan, Türk filmlerinden tanıdığı bir yapı var. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın devlet konuk evi olan şirin bir yapı bu. Göl ve etrafı tabiat parkı olarak Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış. Çok şirin ve küçük olan bu gölün çevresine araçla girmeniz mümkün değil. Ama gölün etrafını ziyaretçilere gezdiren araçlar mevcut. Biz gölün etrafını bu araçlardan bir tanesiyle gezdik.
Şimdi o nilüferler saksının içinde mi amca?
Saksı içinde efendim.
Suyun üzerine özel olarak yerleşmiş nilüferler Temmuz ile Eylül arasında gölde su yüzüne çıktıkları vakitmiş. Her ne kadar sonradan eklenseler de çok güzel bir görüntü oluşturduklarını dile getirmek istiyorum.
Gölün etrafında konuk evinin dışında kır lokantası, kafeterya, büfe, mescit ve bungalov tipi konaklama tesisleri bulunmakta. Alışveriş için market var ancak her istediğinizi orada bulamayabilirsiniz veya pahalı gelebilir. Merkezden yukarı doğru çıkarken Karacasuyu köyünün sağındaki marketlerden Bolu'nun meşhur patates ekmeğini Bolu Gölcük Gölü Tabiat Parkı'na giden yolun sol tarafındaki fırından karşılayabilirsiniz.
Abi Hüseyin Baba. İyi misin?
Evet baba.
Ver bakalım.
Ne?
Ver.
Al.
Hay sağ ol baba.
Al baba.
El öpenlerin çok olsun baba.
Hadi görüşürüz baba.
Ha, sağ olasın baba.
Ne edeceksin amca o şişeyi? Çok sevindik.
Su dolduracağım akşam eve, yoksa eve susuz koymazlar beni.
Çeşmelerden akan suyun hepsi doğal kaynak suyu. Bolu'nun tabiriyle kökes suyu. İçilebilir ve çaya en uygun su olduğu söylenir.
Amcacığım isim neydi sizin?
Nuri Velioğlu.
Nuri Velioğlu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz.
Hayırlı yolculuk.
Teşekkürler.
Yıl boyunca gezmek, görmek, dinlenmek, fotoğraf çekmek, özellikle fotoğraf çekmek, yılın belirli zamanlarında sportif olta balıkçılığı, bisiklet turu ve piknik yapmak amacıyla çok fazla ziyaretçi akınına uğradığını bildiğimiz bir yer Gölcük Tabiat Parkı ve Bolu'nun da en önemli turistik merkezlerinden biri. 1958 yılında yapılan Gölcük Tabiat Parkı'nın en derin yeri ise 5 metre. Gölde yılın belirli zamanlarında ücret karşılığı sportif olta balıkçılığı yapılabilmekteymiş. Büyüklükleri farklı olan 3 adet iskele ve sürekli kartpostallarda gördüğümüz orman işletmeye bağlı olan villa bulunmakta. Villa sadece devlet büyükleri tarafından kullanılıyor. Bir de Acun Ilıcalı'nın kaldığını biliyorum. Gölün etrafı yaklaşık 1,5-2 kilometre ve bu gölün etrafında bir yürüyüş parkuru var. Yürümesi oldukça kolay bir parkur. Manzara ise efsane. Bir kere daha yolum düşerse <laughs> yürümek istiyorum. Bunu bütün bölümlerde söylüyorum. Hep böyle bir şeyler eksik kalıyor ve tekrar görmek istediğim yerler oluyor. Sizlere de önerim, hem araçla etrafı dolaşın hem de yürüyerek dolaşın.
Bir başka bölümde yine yeniden buluşabilmek umuduyla hoş kalın, hoşça kalın ve sevgiyle kalın.